Bir saplantıları yoktu. Tek saplantısı vardı yüksek öğretmenlerin. İyi yetişmek, iyi yetiştirmek.
Bazı acılar vardır, ilk anda duyulmaz. Zamanla daha çok hissedilir. Yüksek öğretmenliler için okullarının kapatılma acısı da öyle oldu. İstanbul Yüksek Öğretmen Okulu'nu bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bitiren Ahmet Karagüzel bu acıyı şu ifadeleriyle dile getiriyor. Bu gençler kimdi, nereden gelmişlerdi? Bu sorulara bugüne kadar hiç kimse cevap vermedi. Bu soruların cevabını hiçbir zaman onlara soran da olmadı. Varsın olmasın, onlar bir ülküyü, bir ülkeyi omuzladı. Sahi, Yüksek Öğretmen Okulları bir günde nasıl kapatıldı? Kim kapattı, kim kapattırdı? Bu sorulara hiç kimse bugüne kadar cevap veremedi. Bu yüksek öğretmenlilerde çok oluyordu.